Çamlıbel'e doğru bu güzel yolda, çamların arasında, doğanın içerisinde bisiklet sürüşümüz devam ediyor. Ara ara yollarda derin çukurlar var. O yüzden hep kontrolü elde tutmak lazım. Sürekli de aşağı doğru iniyoruz. Neyse ki bu 15-20 kilometre böyle iniş olacak. Bizi rahatlattı. Ama hakikaten iyi ki bu güzergahı takip etmişim. Eyvah. Sular çağlıyor. Evet, yol biraz araba için bozuk, bisiklet için çok da bozuk değil. Hele de böyle iniş olunca çok daha güzel oluyor. Çamlıbel'e doğru devam ediyoruz. İşte bu yollar bir de böyle olmasa çok daha iyi olacak da farkında olmadan giriveriyorsun. Tabii bisikletin akortu için bunlar çok, hatta teller için çok tehlikeli şeyler. Evet. Arkadan bir araç daha geliyor. Nadir araçlardan bir tanesi daha.
Şu ana kadar 24-25 kilometre olmuş, baktım şimdi şeye. Fena değil sabah sabah. Bu kadar rampadan sonra. Gerçi inişimiz kolaydı ama <coughs> tabii çok fazla görsel olabilecek yer gördük. Durduk. Biraz vakit kaybettik. Ama yine de çok güzel.